Selamlar herkese, ben Akif. Bu videomda soru cevap yapacağız. Bu kadar. Soru cevap yapacağım. Önceki videolarımda bahsetmiştim. Demiştim bana sorular sorun. Ben bu soruları çekeyim. Böyle bir video çekmek istiyorum diye söylemiştim zaten. Şimdi siz bana YouTube'dan, YouTube yorumlarından, Instagram'dan, bir de WhatsApp üzerinden sorular sordunuz. Ben de bunları şimdi cevaplayacağım. Böyle ufak bir çerez tadında bir video olsun diye bunu çekmek istedim. Uzatmak istemiyorum. İlk kez bilgisayar karşısında kameralı videom olduğu için hatam falan olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi ilk sorumuz, yaptığın işe ne için başladın? Şimdi yaptığım işten kasıt YouTube mu yoksa hacking falan mı? Önce bunu şey yapmak lazım, sorgulamak lazım. Ama ben ikisini de cevaplayayım. YouTube'a ne için başladım? Çocukluktan gelen bir hevesim vardı benim YouTube'a. Yani 2015 yılında 14-15 yaşlarındayken falan Growtopia diye bir oyun vardı. O oyunun işte videolarını çekiyordum rehber niteliğinde. Sonra bir şey oldu. Bıraktım. Neden bıraktığımı da hatırlamıyorum. O öyle geçti gitti. İçimde bir heves vardı. Ben de bundan 8-9 ay önce bir daha başladım YouTube'a. Hacking işlerini de soracak olursak zaten her Türk gencinin daldığı bir olay bu. Ya her Türk genci demeyeyim de çoğu Türk gencinin merak saldığı bir bölüm, hacking bölümü. Ben de 2012 yılında hacking'e merak saldım. 2012'de DDoS'la başlamıştım. Herkesin başladığı gibi. Sonra 2014 yılının ortaları falan olması lazım. Sosyal medya üzerine biraz yoğunlaştım. İşte 2014'ten 2019, yani şu zamana kadar sosyal medyayla, sosyal mühendislikle ilgileniyorum. Bu şekilde yani. Yaptığım işlere böyle başladım. Ne için başladım? İkisi de heves. Yani sorunun cevabına gelecek olursak. İkinci sorumuz. Neden yazılım okumak istedin? Şimdi şu an yazılım okumuyorum ama yazılım ya da bilgisayar mühendisliği istiyorum. Çünkü şöyle, dediğim gibi çocukluk, ben küçük yaşlardan beri bilgisayar başında olduğum için yani o yüzden bilgisayara karşı böyle bir aşırı ayrı bir sempatim var. Onun için bilgisayarla vakit geçirmeyi seviyorum. O yüzden yazılım veya bilgisayar mühendisliği istiyorum.
Reis sen bayağı emek veriyorsun. Karşılığını alacağından eminim. Sonuna kadar arkandayız demiş. Teşekkür ederim. Yani buraya kadar gelmek. Aslında bu benim ilk hedefimdi. 1000 aboneye ulaşmak. İşte sınırları geçmek vesaire. İlk hedefimdi. İlk hedefimi sizlerle geçtim. İlk hedefi başarıyla tamamladım. Şu an önümde başka hedefler var. İşte gerek 10.000 olsun, gerek 50.000 olsun, 100.000 olsun. Ya bunlar olmayacak şeyler değil. Çok uzun sürebilir ama ben pes etmeyi düşünmüyorum açıkçası. Reis takipçilerin düşüyor. Takipçilerim düşüyor evet, çünkü hepsi, yok, çoğu bot. Ben normalde aktif takipçiden yanayım. Ama hatırlarsınız 13 dakikada 8K yoksa 8 dakikada 13K takipçi miydi? Tam hatırlamıyorum videonun ismini. O videoda medyadostu.com'u tanıtıyorum. Kendileri benimle iletişime geçtiler. Bizim sistemimizin böyle bir videosunu çeker misin dediler. Ben de kabul ettim. O tarz yani sistemi deneme amaçlı kendime bot takipçi attım. Takipçilerimin düşme sebebi bu. Yani bu. Bot kullanmayın. <clears throat> Bu işe nasıl başladın? Dediğim gibi işte çocukluktan gelen bir heves direkt. Bir ana başlık olarak şey yaparsak çocukluktan gelen bir heves. Nasılsın adminim? Bu arkadaş büyük ihtimalle WhatsApp grubumuzda. Evet, YouTuber olunca kardeşini unutacağım mı demiş Ahmet'im. Ahmet Tahir'im. YouTuber olunca kardeşimi unutmayacağım. Ben bunu direkt genel alayım. YouTuber olunca kardeşlerimi unutmayacağım. Çünkü ün, şan, para, şöhret, yani bu tarz şeyler birden böyle yükselip birden böyle dibe girebilecek şeyler olduğu için bunlar gelip geçici şeyler ama dostluk hani ayrı bir şey ya. Yani en çok da sen biliyorsun Tahir. Yani sürekli oturup muhabbet ettiğim arkadaşlarımdan birisin yani. O yüzden bu senin bileceğin iş. Koray demiş ki Instagram'da spam yediğimizi nasıl anlarız? Güzel bir soru. Instagram'da spam yediğinizi nasıl anlarsınız? Yaptığınız etkileşimler, beğeni olsun, yorum olsun. Bu etkileşimlerde bir yavaşlık. Gözüme ne oluyor? Bu etkileşimlerde bir yavaşlık. Yani beğeni atıyorsunuz ama sisteme 2-3 saniye sonra şey yapıyor, işliyor. Ya da yorum atıyorsunuz, bir 5 saniye sonra gidiyor yorum. Bakın internet hızınızla da alakalı olabilir. Ama eğer internet hızınız iyiyse fakat bu şekilde etkileşimleriniz yavaşladıysa spam altındasınızdır. Bildirimler bölümünde bildirimler çok geç yükleniyorsa yine aynı şekilde spam altındasınızdır. Bu şekilde başka DM'ler geç yükleniyorsa spam altındasınızdır. Bu kadar.
Mehmet Sidel demiş ki doğma büyüme nerelisin? Adam bir sürü soru sormuş. 4 sorusu falan vardı sanırım. Doğma büyüme nerelisin? Doğma büyüme Kocaeli, İzmit. Hangi bölümü okuyorsun ya da bitirdin? Şu an Kocaeli Üniversitesi Kullar Meslek Yüksekokulu'nda bilgisayar programcılığı okuyorum. Daha bitirmedim. 1. sınıfım. Yengemiz var mı? Yengeniz yok.
Hello, darkness, my old friend.
Yok. Albayım be. Hack ve benzeri işleri nereden öğrendin? Şimdi şöyle, çoğu kişi hazıra konmanın peşinde. Ben öyle biri değilim. Ben araştırmayı, ya makale okumayı falan seven bir insanım. Makale yazmayı. Çoğu öğrendiğim şeyi Türk Hackteam'i çoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Çoğu öğrendiğim şeyi oradan öğrendim açıkçası. Mehmet Sidal'in 4. sorusu, İstanbul'da ya da başka bir yerde buluşma gibi bir şey olacak mı? Şimdi şöyle, ilk vlogumu çekmiştim. Marmara Bilişim Zirvesi'ne gittik Oğuzhan'la. O gün sağ olsun, merhaba dede. O gün sağ olsun bir 5-6 arkadaş bana Instagram üzerinden mesaj attı. Bu mesajlarda da işte abi neredesin, görüşelim vesaire falan. Bu tarz şeyler oldu. Yani bu tarz mesajlar geldi bana. Ben de Kadıköy tarafında olacağımı söyledim. Arkadaşlar da Kadıköy'e uzak oldukları için görüşemedik. İstanbul'da ya da başka bir yerde ileride buluşmalar olabilir. Eğer kitle, yani siz kabul ederseniz. Günaydın dede. Diğer soruya geçelim. Bu işi maddi kazanç için mi yoksa başka nedenleri var mı? Cümle yapısı biraz farklı ama sanırım bu işi maddi kazanç için mi yapıyorsun yoksa başka nedenleri var mı? Şimdi maddi kazanç için yalan söylemeyeceğim. Maddi kazancını düşündüm. Burada gelip demagoji yapmak istemiyorum. Maddi kazancını düşündüm. Ama en büyük nedeni dediğim gibi hevesim vardı. Böyle ne bileyim hani YouTuber olmak, popülerlik vesaire, fenomenlik. Onlara da biraz hevesim vardı çocukluktan beri. O şekilde başladım yani. En büyük nedenim dediğim gibi heves. Yurt dışına çıkarsan video çekmeye devam edeceksin mi? Seviliyorsun. Şimdi bundan 6-7 ay sonra sanırım, tam emin değilim. Erasmus sınavını kazandım. Bulgaristan'a gidiyorum. Bulgaristan'a gidiyorum okumaya. 12 aylığına. Orada videolar çekeceğim. Güzel bir kamera ayarlayıp güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. Size çok güzel içerikler çıkartmayı düşünüyorum. Yani hedefimde o var. Bakalım inşallah olacak.
Evet. Buna Arapça yanıt vermek isterdim ama Arapça bilmiyorum. O yüzden yapacak bir şey yok. Akif'e sorum nasılsın? Teşekkür ederim. İyiyim. Seni sormalı. Yaylalar yay. Yay. <laughs> Bu yorum beni biraz güldürdü açıkçası. Yani kıyaslandığım insanlara mı güleyim yoksa benim en başta olmama mı güleyim? Ya her neyse, böyle bir kitle garipsedim açıkçası önce. Her neyse. Akif'e sorum, kameran var mı? Telefondan mı çekiyorsun? O videoyu telefondan çektim. Bu videoyu evde küçük bir makine var. Onunla çekiyorum. Öyle. Sen hacker mısın? Ben hacker değilim. Yani kendime hacker demek istemem. Çünkü daha bilmediğim bir sürü şey var. Yani bildiğim şeyler var ama bilmediğim daha bir sürü şey var. O yüzden kendime hacker demek istemiyorum ki hacker da değilim yani. Bence. Kayra. Kayra, bu nasıl soru? Oğlum zaten yüz yüze görüşüyoruz sürekli. İyiyim. Seni sormalı. Erdem İzbek. Reis, sosyal medya paneli kurmayı düşünüyor musun? Valla ne yalan söyleyeyim, düşünüyorum. Furkan. Ekmek yemezsen ne olur? Karbonhidrat alamam. Ekmek karbonhidrattır. Neyse, Canan Karatay'a bağlamaya lüzum yok. Ekmek yemezsem ekmek yememiş olurum. Abi çekiliş yapacaksın mı? Yapıyorum şu an. Bu videoyu yüklediğimde siz hala çekilişi göreceksiniz. Çekiliş 7 Nisan'da bitiyor. Hesap çekilişi, Instagram hesap çekilişi. Instagram profilimde son gönderide. Ona hemen bir el atın. 3 arkadaşlarınızı etiketliyorsunuz. YouTube kanalıma abone oluyorsunuz. Sonrasında bana kanala abone olduğunuza dair Instagram'dan SS atıyorsunuz. Bu kadar basit. Çok bir şey yok yani. Kayra, bu gibi işlere kaç yaşında başladın? 12. Akif'e sorum. Okuyor musun? Okuyorsan nerede? Dediğim gibi Kocaeli Üniversitesi Kullar Meslek Yüksekokulu'nda bilgisayar programcılığı 1. sınıf öğrencisiyim şu an. THT'de nasıl yükseldin? Türk Hack Team'de nasıl yükseldim? Türk Hack Team'de şöyle 3 senedir, 3 seneden birazcık daha fazla, 3 sene 1 ay 2 ay falan. THT'de yani çalıştım, çabaladım. Çoğu time girdim. Albaylık yaptım, asistanlık yaptım. Şu anda sosyal medya timindeyim. Çalışıyoruz. Yani Türkiye Team yani böyle iyi bir oluşum.
Ah! <laughs> En iyi programlama dili nedir? Popüler olan. Şu an bildiğim kadarıyla en revaçta olan programlama dili Python. JavaScript'i bile geçti diye biliyorum. Python, Python artık hangisini kullanıyorsanız, hangisi doğru onu da bilmiyorum. Ben Python diyorum. Mehmet Emin beni seviyor musun demiş. Seviyorum kardeşim. Çok seviyorum. Yani sadece seni değil, hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Çünkü bu yolda, çıktığım bu yolda bana cidden destek oluyorsunuz, yanımda oluyorsunuz. Hepinizi cidden çok seviyorum. Bu işe ne zaman nasıl başladın? Dediğim gibi işte çocukluk hevesi 2012'de başladım. Hangi programlama dillerini biliyorsun? Şimdi web tasarım dillerini biliyorum. Genel benim alanım tasarım zaten. Photoshop'la biraz ilgileniyorum, grafik tasarımla. Web tasarım dillerini biliyorum dediğim gibi. IP adresiyle neler yapılabilir? Buna da cevabım en basitinden konumunu bulabilirsin. En basitinden. Birinin IP adresini nasıl bulabiliriz? IP logger hariç. Bir sistemin varsa, bir sistem falan. Nasıl diyeyim? Bir forum sistem var diyelim. Tamam mı? Adamı buraya üye yaptın. Adam geldi sitene üye oldu. Oradan IP adresine bakabilirsin. Forumlar mesela bunları destekliyor. Ama IP logger en sağlam yöntem yani. IP logger'ı da gizli saklarsan hiç anlaşılmayacak bir şekilde olursa başarılı bir sonuç alabilirsin. Bu Netflix, Spotify hesabı çekiyorlar. Onu nasıl yapıyorlar? Nasıl yapıyorlar onları? Account Reaper diye bir program var. Oradan yanlış hatırlamıyorsam Word list miydi? Bir şey ekliyorsunuz. Onun kullanım videoları YouTube'da var. Account Reaper. Bug Bounty hakkında bahseder misin? Nasıl yapılabilir? Nelerden yararlanabiliriz? Hangi programlama dillerine ihtiyaç duyulur? Şimdi şöyle. Bug Bounty dediğimiz şey açık arama. Açık tarama. Bir sistemdeki, bir projedeki, bir verideki açıkları, hataları bulmanız Bug Bounty'dir. Nasıl yapılabilir? Programlama, yani yapılan projenin yapıldığı dili bilmeniz gerekiyor. Bayağı hakim olmanız gerekiyor. Nelerden yararlanabiliriz? Çok böyle yazılım alanında ilerlemiş forum, soru cevap forumları var. Mesela Stack Overflow var. Kesinlikle bütün sorularınızı oradan cevap bulabilirsiniz. Çünkü bilgili herkes orada toplanmış ve herkes birbirine yardım etme peşinde. Oradan yararlanabilirsiniz. Hangi programlama dillerine ihtiyaç duyulur? Dediğim gibi proje neyde yürütülüyorsa bildiğiniz programlama dillerine göre bug bounty yapmanız daha mantıklı.
YouTube hayatınla ilgili neler planlıyorsun? İleri ne? Son iki kelimeyi anlamadım ama YouTube hayatımla ilgili dediğim gibi hedeflerim var. 10.000, 50.000, 100.000. Vlog ve bu tarz çekimlerde ilerlemeyi düşünüyorum. Yani iki tarafında gönlü olsun şekli. Akovskines, kalp hastalığım var. Bir kalp alabilir miyim? Bak şuraya, şuraya koydum. Şuraya koydum, şuraya koyacağım. Abi takipçi panelim var mı yoksa takipçi paneli açmayı düşünüyor musun? Takipçi panelim yok, açmayı düşünüyorum. Evet, düşünüyorum. YouTuber olmaya ne zaman karar verdin? Dediğim gibi 2015'te bir hevesim vardı. Sonrasında bıraktım. 8-9 ay önce başladım. Öyle başladım yani. İleriki zamanlarda video içeriklerim farklı olacak mı? Evet, aklımda güzel projeler var. Ekipmanlarımı güzel bir şekilde ayarlarsam cidden seveceğiniz, yani her kitlenin sevebileceği projeler var aklımda. Öyle ilerleyeceğim. <clears throat> En sevdiğin aktivite? En sevdiğim aktivite yok. Şöyle. Arkadaşlarımla olduğum zaman her aktivite bana eğlenceli geliyor. Fatih Dahan meslek demiş. Mesleğim öğrenci. Bir de tabii bunun yanında bir yazılım firmasında şu an çalışıyorum. Akif abi kanalı ne zaman bırakacaksın? Kanalı bırakma gibi bir düşünce yok aklımda. Yani hiç düşünmedim. Akif abi hangi liseden mezunsun ve kaç ortalamayla bitirdin? Cebir Koleji'nden mezunum. Kaç ortalamayla bitirdiğimi de hatırlamıyorum. Okulu açıp bakmam lazım. Şu an uğraşacak gibi değil. Abi kaç yaşındasın ve ileride adam olmayı düşünüyor musun? Evet kardeşim düşünüyorum. 18 yaşındayım şu an. 18 yaşındayım. Reis yeni mobil spam botu videosu ne zaman gelir? Bunu herkes soruyor. Bu arkadaş ilk sormuş bunu. Hishigo ile görüştüm. Kendisi sınav haftasında olduğu için şu an uğraşmak istemedi. Ama sınav haftasından sonra şikayet botu mobile entegre edilecek. Mobil uyumlu hale gelecek. O zaman da videosunu çekeceğim. Instagram hesap kapatma gelsin. Herkes fake paylaşıyor. Akif abi pusudayız. Şimdi Tolga dostum, şikayet botuyla zaten Instagram kapatabilirsiniz. Şu aralar Instagram formlarını araştırıyorum. Yeni bir form videosu gelebilir. Yani formla hesap kapatma videosu. Ya benim paylaştıklarım fake değil. Kullanabilirsin. Pusudaysan onları biliyor olman lazım. Instagram hesap çalma nasıl olur? Dediğim gibi phishing, sosyal mühendislik, fake script, fake maille. Oyun videoları gelecek mi? Gelecekse aklımda çok güzel içerikler paylaşırım işine yararsa. Oyun videosu aslında çekebilirim ya. Böyle arada bir LOL videosu vesaire falan. Olabilir. Yani tam emin değilim ama bilmiyorum ya.
Video çekerken yaptığın hataları sahne arkalarında, kamera arkalarında demek istemiş herhalde. Çeksen daha iyi olmaz mı? Şimdi şöyle, videolarda ben zaten çok absürt olan yerleri kesiyorum ama böyle orta derecede şey olanları kesmiyorum. Videoyla da öyle çok kesme biçme yapmıyorum. Vlog tarzı içerikler artacak mı abi, yoksa aynı şekilde devam mı? Vlog tarzı içerikler artacak. Dediğim gibi her kitleden insana hitap etmek istiyorum. O yüzden türlü türlü içerikler olabilir. Dolmuşta öğrenci ne kadar hocam? Dolmuşta Kocaeli'de şu an 1.50, 1.75 falan o tarzda. Yani o aralarda dolanıyor. Samet demiş ki etik hacker olma kursu veriyor musun? Veriyorsan nasıl alabiliriz? Vermiyorsan ver bence. Şimdi ben dediğim gibi hacker olduğuma inanmadığım için vermiyorum. Vermeyi de düşünmüyorum. Sorularımız bitti, bu kadar. Bugünlük video bu kadar. Başka değineceğim bir şey, WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz. Şu an güzel bir ortam var. Instagram'da çekiliş var profilimde, onu da unutmayın. Ona da katılın. Bu kadar video. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin. Yorum da atabilirsiniz. Tabii beğendiyseniz. Videoyu buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.